Ah. Ah. Alo Leyla Hanım.
Sultan Hanım, sesiniz hiç iyi gelmiyor. Sultan Hanım, orada mısınız?
Şey, torunumu, torunumu hastaneye kaldırdık.
Ah, çok geçmiş olsun.
Dünden beri buradayız.
Ne oldu, neyi var?
Ev kazası. Merdivenlerden düşmüş çocuk. Dünden beri uyuyor.
Ah, tekrar geçmiş olsun. E, hangi hastanedesiniz? Tamam. Tekrar geçmiş olsun Sultan Hanım. Bunun Tuba'dan başka torunu yok yanında. Gördün mü bak başına geleni yavrumun. Tuba.
Babaanne sen ne yapıyorsun? Niye kalktın?
Filiz'in yanına gitmek istiyorum.
Ya Filiz kendine gelmedi. Doktorlar yanında. Ben onun yanına giderim. Sen yat.
Aynen gidin.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim kızım, iyiyim.
Hastamız nasılmış bakalım?
Ben torunumun yanına gitmek istiyorum.
Olmaz. Önce bir tansiyonunuzu ölçelim. Tansiyon düzenleyicinizi içirelim. Doktor bey kontrol altında tutulmanızı söyledi.
Efendim babacığım.
Günaydın kızım. Filiz kendine geldi mi?
Yok, henüz kendine gelmedi.
Tamam kızım. Bir şey olursa mutlaka bana da haber verin. Hasan aradı, ben o yüzden şirkete geldim. Burada işim bitince yanınıza geleceğim, tamam? Eğer bir gelişme olursa beni hemen ara.
Tamam babacığım, görüşürüz.
Canım günaydın.
Günaydın hayatım.
Nasıl oldu Filiz?
Bilmiyoruz, bekliyoruz hala.
Geleyim mi?
Ay yok hayır, şimdi hastaneye gelmeye başlarlar. Tatsızlık çıkmasın.
Tamam peki, sen nasıl istersen. Görüşürüz, olur mu?
Görüşürüz.
Aşkım. Aşkım iyi misin?
İyiyim. Sadece biraz halsizim.
Tamam, ben hemen doktor çağırıyorum, tamam?
Ne oldu bana?
Şey, merdivenlerden düşmüşsün.
İnat ettin kalktın yine babaanne.
Kızım yeterince yattım. Şimdi Filiz uyanınca odada tek başına korkacak.
Ya bir şey olmaz, hem hemşireler yanında. Kendine de gelmedi daha. Babaanne iyi misin? Ne oldu?
İyiyim kızım iyiyim. Uzun süre yatınca böyle birden başım döndü kalkınca. Ay.
Ay yok, otur sen biraz daha, otur.
Bakayım. Sen birini mi arayacaksın?
Ee, bankadan mesaj gelmişti, ona bakıyordum.
Gel buraya gel, tut elimi bakayım. Tut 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 hadi. Hadi. Korkma. Biz eski toprağız. Bize bir şey olmaz. Hadi. Ah, hay Allah. Uyuşmuş her yerim. Aç bakayım şu kapıyı. Ah, biraz başım dönüyor o kadar. Başım hala dönüyor biliyor musun?
Ee, babaanne sen burada bekle, ben bir odaya bakıp geleyim.
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.